Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım benim. Haftalık açılımlarımıza başladık. Bugün açılımı canlı, minnoşlarım, havanın güzelleri, prensesleri, yakışıkları terazilerime çekeceğim minnoşlarıma. İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır. Rabbim yolunuzu, bahtınızı hep açık eylesin diye dileklerimle size dileklerimi de sunayım canlarım benim. Ee, yükselen teraziler, ay burcu terazileri benimle uyumlanabilirler. yirmi beş Kasım haftasını çekeceğiz. yirmi beş Kasım iki Aralık haftasını e, niyetiniz niyetim olması dileğiyle canlarım benim. Almanız gereken mesajları, duymanız gerekenleri, artık ilişki, kariyer olsun, beklentinizle alakalı almanız gereken mesajı ilahi sistem şu kartlarla size her şekilde yol gösterici olsun canlarım benim. Bakalım canım terazilerimi yirmi beş Kasım haftası ne gibi öngörüler, alması gereken mesajlar, duyması gerekenler neler olacak? Ayrıyeten e, yükselen burçlarınızı da dinlemenizi, ay burçlarınızı dinlemenizi, uyumlanmanızı canlarım benim tavsiye ederim. Daha güzel anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Benden danışmanlık almak isteyenler de YouTube kanalımda WhatsApp hattından da bana yedi yirmide benden de danışmanlık alabilirler. Şu an yeni yıla özel yüzde yirmi indirimli açılımlarımız hala devam ediyor canlarım benim. Ne oluyoruz size? Kılıç Prensi, haftayı kılıçlarla ta- tamamlıyoruz. Bir kararla tamamlıyorsunuz teraziler. Tam da terazilere uyan bir kart çıktı. Şimdi bakalım bakalım bu hafta bir e, kutlamayla alakalı, bir başarıyla alakalı güzel bir haber alabilirsiniz canım terazilerim. Beklentiniz özellikle yirmi beş Kasım haftasında içinde özellikle para konularında özellikle bir başarı elde edebilirsiniz. Mesela bir hak ediliş vardır. Bir süreçten geçiyorsunuzdur, bir alacağınız vardır. Ee, ayrıca bir davanız vardır. Karar aşamasındadır. Yedili vadelerden beri, sekizli bir yıldan beri diyeyim size, yedi sekiz ay bir yıldan beri mücadele ettiğiniz, sorumluluk aldığınız bir konu üzerine bu hafta artık bunun ya haberini alacaksınız ya meyvesini yemeye de başlayacaksınız İnşallah ki. Çünkü burada emek verdiğiniz bir konu sizi parlatacak. Bu kariyerde de olabilir. Alacağınız dediğim gibi bu haberden dolayı dola olma durumu söz konusu olacak canım terazilerim.
Ama diyor ki emeğin, emeğinle alakalı diyor bazı konularda eksik yapmış olabilirsin ya da eks, geriden gelen bir emeğin olabilir. Mesela ne de bir düşünceni hayata geçiremiyor olabilirsin. Ya da hayalinde kalmış olabilir. Bunu bir hayata geçiremiyor olabilirsin. Para konularında benim şu kadar param olacak, ben işte bunu yapacağım diye paran olmasına rağmen farklı şeyleri harcama yapıp hayata geçiremiyor olabilirsin. Burada birçok insanın yükünü, sorumluluğunu, e, mücadelesini, çünkü bu Satürn'ün kartıdır, e, değnek onlusu, Satürn burcunun kartıdır. Satürn gezegen, pardon, Satürn gezegenin kartı. Burada diyor ki bir tamamlanma yeter diyor, stop. Stop diyor, yani burada sorumluluk aldığın ne olursa olsun diyor. Burada artık diyor sana <coughs> pardon sana hizmet etmeyen ne konu olursa olsun diyor, tamamlanmaya doğru git diyor. Bununla alakalı. Mesela e, bir iş başarmak istiyorsa bunu, bunu tut bırakma diyor. Bir hedefin varsa buna odaklan diyor. Bir kariyerde bir yükselme iş istiyorsan diyor, bununla alakalı gözlemci ol diyor, emeği yani boşa koyma diyor. Biraz daha çok hırslı olman gereken bir süreçten geçebilirsin. Eğer ki e, mücadele et, işte bu gelecek, şu gidecek, işte bu olacak dersen yıkım yaşayabilirsin canlarım benim. Burada senin önüne geçen rakiplerin olabilir. Dediğim gibi seni sollayan kişiler olabilir. Hayaline bir, senin hayalini çalabilirler ya da senin hayaline onlar adım atabilir. Burada daha çok biraz daha çok mücadeleyi bırakmaman gerekiyor. Çünkü burada uykusuz geceler yaşayabilirsin, üzülebilirsin. Verdiğin emeğin karşılığını ala, alama, alamadığını düşünebilirsin ama öyle bir şey yok diyor. Burada daha çaba etmen gereken bir süreçtesin. E, dengede kalıp gözlemlemen lazım. İçine kapanmaman lazım. Burada hedefine ulaşmak için çaba etmen, mücadele ettikten sonra da kaymağını yemen gerekiyordu. Kaymağı da görüyorsunuz başarı. İş konusunda başarı, kariyer konusunda başarı. Belki bir atama bekliyorsunuz, belki bir iş haberi bekliyorsunuz. Bunun için diyor işin ucunu bırakma diyor. Tut bırakma diyor. Zaten terazi tutar ama bazı yükselene göre değişiyor terazilerimiz canlarım benim. Artık diyor hayallerine doğru adım atmak için diyor mücadele etmen gerekiyor. Yani uyan diyor, ayağa kalk diyor, silkelen diyor. Sen bu değilsin diyor canım benim. Su grubundan bir hanımefendinin desteğini alabilirsiniz. Yani su grubundan bir insanın faydasını görebilirsiniz bu süreçte. Çünkü e, su grubu zaten biliyorsunuzdur. Yengeç, balık, akreptir. Dengede kalmaya çalışan, çalıştığın bir süreçten geçiyorsun. Ama diyor yeter ki içine kapanma. Özellikle ikili ilişkilerle alakalı iniş çıkış yaşıyorsanız, beni ikili ilişkilerle alakalı dinliyorsanız, aldanma ve aldatılmalar, hile ve hurdalar ya da üçüncü şahıslar demeyeyim, üçüncü aile figürlerinin devreye girmesiyle bir yıkım yaşamış olabilirsiniz ya da bu yıkımı çoktan yaşamış olabilirsiniz. Ve artık ben mantığımla hareket ediyorum.
boşa koydum e, gidiyor diyebilirsiniz. Yani gittiği yere kadar gitsin diyeceğiniz bir süreç. Çünkü burada daha çok e, ilişkinize bazı kişilerin e, içine girmesi ve sizi aşağı çekebilir bu durum ve kır, kırgınlık noktasını getirebilir. Süregelen bir ilişkiniz varsa, evliliğiniz varsa aile bireyleriyle alakalı e, aile, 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 aileler devreye giriyorsa bu konuyla alakalı diyor ki artık diyor bir e, nasıl desem zamana bırakma, bir uzak, yani uzaklaşma enerjisi, bir kırgınlık yaşayabilirsiniz ya da bu yıkımı yaşadıysanız aile bireylerinden biri yaşatabilir size. Buna dikkat edin canlarım benim. Eğer ki e, değer verdiğiniz bir insan varsa ya da evliyseniz de karşı tarafın ailesinden de böyle bir yıkım yaşama durumu söz konusu olabilir. Arkanızda dönen dolaplar bu hafta önüne dökülebilir. Aleyhinize konuşanlar, sizin arkanızda iş çevirenler ve sizi e, aşağı çekmeye çalışan kişiler, faktörlerde, akraba figürlerinde kişiler de bu hafta devrede olabilir. Arkadaş figürlerinde de hanımefendiler, beyefendiler de bu hafta devrede olabilir. Yani burada biraz daha çok arkanı önünü kolla diyor. Burada herkese güvenme diyor. Siz iyi kalplisiniz ama karşınızdaki öyle olmayabilir diyor canlarım benim. Her süreçte diyor garantiye alman gereken hayatını ve kendini garantiye almaya gereken bir süreçte aslında sen yıldız gibi parlayacağın bir sürecin içindesin ama diyor bazı durumlar senin şevkini, hayalini ve hayale adım atmanı geciktirebilirler diyor. Bunu yapma diyor. Onlar o şekilde bırak, yoluna bak diyor. Sen diyor bazı konularda net karar alırsan diyor ilerlersin. Net karar almazsan diyor her şekilde bu yıkımı yaşarsın diyor canlarım benim. Yıkım yaşamamak istiyorsan diyor çaba, emek ya da gözlemle, gözlemleyici ol. Ee, ve insanların sorumluluklarını üzerine almamaya çalış diyor. Burada daha çok bir karma da var. Başkalarının sorumluluklarını üzerine almış olabilirsin ya da herkese duygu açısından, merhamet açısından el uzatmış olabilirsin diyor. Burada biraz da vücut ve beyin, mental olarak ruh yorgunluğunu da yaşıyor olabilirsin canım terazim. Ve dengede kal diyor ve e, sana kim nasıl yaklaşırsa diyor sen onlara o şekilde adım at diyor. O şekilde ilerle diyor. Bir bayanın ya eğitim alıyorsan ya da okulu bitirdiysen bir bayanın desteğini alabilirsin ve bu, bu bayan sana bir kapı açabilir. E, ayrıyeten yurt dışı bağlantılı bir beklentin varsa diyor bunun için bir emek vermen gerekiyor. İş konusunda da aynı şekilde canlarım benim. İlişki konusunda sana hizmet etmeyen durumlar, yıkımlar yaşatılıyorsa artık kendini bir sorgulaman gerekiyor. Ve bir karar aşamasında olma durumun önümüzdeki üçlü vadelerde olabilir.
Ee, bu süreçte seni aşağı çeken boşluk, yani ben ilerleyemiyorum ya da böyle bir düşüncede sen diyor, bunu kafandan at diyor. Aslında ilerleyebilirsin ama diyor bazı kişilikler seni geriye çekebilir diyor. İşte, işte buradaki süreçte de diyor senin hayallerine adım atmayı yön tutturmayabilirler diyor canlarım benim. İlişkisi olmayanlar ikili vadelerde ilişkiye bir kişiyle tanışabilirler. Ve o insanla toprak grubundan olabilir. Boğa, Başak, Oğlak, yükseli Boğa, Başak, Oğlak olabilir. Çünkü değnekler ağırlıklı olduğu için böyle bir kişilerle de dediğim gibi tanışıp görüşebilirler, arkadaş olabilirler ya da ileriki dönemlerde artık durum faktörüne göre değişir. İlişkisi olanlar, düzenli bir ilişkisi olanlar da dediğim gibi yüksek Boğa, Başak, yükselen Boğa, Başak, Oğlak olabilir. Böyle arkadaşlıklarınızın da biraz daha çok kutlamaya, yedili vadelerde bir nişan, bir söze doğru yön alma durumu olabilir. yedi hafta, yedi ay içinde. Eğer ki dediğim gibi evli olanlarda da dediğim gibi evliliklerle alakalı çok sorumluluk alıyorlardır. Aile bireyleriyle alakalı bir yüzleşmeleri lazım. Bir yıkım yaşadılarsa ya toparlayacaklar ya da bir karar verip yollarına bakacaklar. Burada daha çok ilişkilere bazılarının müdahil olması sizi aşağı çekebilir. Ve buna diyor ki terazi izin vermemen gerekiyor. Herkes senin gibi değil diyor. İkili ilişkilerine başkalarını dahil etmemeye çalışın diyor canlarım benim. Sonra diyor kendi içine kapanıyorsun. Fırsatlar da gelse duygularında, mantığında, her konuda diyor artık diyor soğuyorsun diyor ve üzülüyorsun diyor. Burada diyor senin zaafını bilenlere göre zaafını bilenlere de onlara, onlara ek, ekmeğini yağ sürme diyor. Yani bu konuda kendini sen bir yıldızsın diyor. Kendine de değer, değerini de bil diyor canlarım benim. Zaten yıldız gibi parlayacağınız bir süreçtesiniz. Yeter ki gözlemlemeniz ya da hak et, kim sana nasıl geliyorsa sen de ona o şekil git diyor. Yani mesafe koy, uzaklaş diyor ya da sana iyi gelmeyenlerle daha çok kariyerine, para konularına, eğitim konularına çok ağırlık ver. Eğer ki beni dinleyen terazi burcu bireyleri ise anne olarak, baba olarak beni dinliyorsanız diyor, evlatlarınızın yatır, geleceğe yatırım yapması için çok mücadele ediyor olabilirsiniz ya da evlatlarınızın bir haberini alıp mutlu olabilirsiniz. Onun hayatında bir konu sizi çok mutlu edebilir ve değişime doğru da yön alabilir. Yıldız gibi parlayacağı bir sürece de evlatlarınızdan birinin de girme durumu çok çok yüksek ve de bu sizi çok çok mutlu edebilir canım terazilerim. Sağlığınıza dikkat edin. Alerji konularına dikkat edin. Göz, dediğim gibi kulak, burun, ağız sağlığınıza dediğim gibi diş ağrısının ağrısı da olabilir bu hafta. O geç böyle bir durumunuz varsa bir doktor tedavisine girebilir. Şifalanabilirsiniz de canlarım benim.
Benden bu kadar canlarım benim. Ee, dediğim gibi verdiğiniz karar her şekilde net olacak. Teraziye eğer ki verdiğiniz karar da bu şekilde olursa dediğim gibi geçtiğimiz önümüzdeki bir yıl içinde de hanenizde maddi manevi güçleneceksiniz canlarım benim. Ama kararlarınızı e, düşünerekten hareket etmenizi tavsiye ederim. Ya da gözlemleyici olup da e, tartıp e, biçerekten hareket etmenizi tavsiye ederim. Bir dahaki açılımda görüşmek dileğiyle burayla uyumlanan arkadaşlarımızı yorumlarımıza bekliyor olacağım. Alma verme dengesini dediğim gibi korumamız için canlarım benim videolarımıza, e, kanalıma destek olan her herkes için şimdiden teşekkür ediyorum. Eminim ki dediğim gibi desteklerinizi esirgeyemeyeceksiniz. Kanalım yeni, desteklerinize bekliyor olacağım. Saygılar sunuyorum. Canlarım benim. Terazilerimi seviyorum. Bir dahaki açılımımıza görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.